Olacaktır başkan. Meclisimizin pazartesi açılış yapılıp cuma günü tüm gündemlerin tüketilmesiyle ilgili kalabalık bir kentiz. Çok yoğun bir nüfusa sahip bir kentiz. Yani böyle bir kentin 5 günlük oturumlarını sadece 2 güne sığdırılmasını ben şahsım olarak eleştirecek bir durum olarak görüyorum. Grup eş sözcülerimiz, iki partinin de grup eş sözcülerinin bu konuda tam net bir şekilde bir istişare edip bir karara varmalarını daha sağlıklı buluyorum.
Evet, tabii. Meclisimiz 5 gün boyunca çalışıyor. Sadece bu süreçte meclis oturumlarını yapmak yerine komisyonları, meclise gelecek konuları tartışmak üzere süre veriyoruz. Pazartesi havale ettiğimiz konuları salı, çarşamba, perşembe günleri komisyonlarımız üzerinde çalışma yaptılar. Bugün de bu raporlar geldi. Yani bu komisyonlara bu raporlar üzerinde çalışma süresi tanıdık. Meclisimiz hafta boyunca çalışmaya devam etsin.
Komisyon raporu. 10.07.2023 tarih ve 254 sayılı meclis kararı ile incelemeler ve değerlendirmeler neticesinde Mahalli İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmenliği'nin 37. maddesine göre Mali Hizmetler Müdürlüğü Merkezi İdare Vergi Gelir alınan paylar 80 milyon 300 bin, Mali Hizmetler Müdürlüğü arsa satışı 42 milyon, Mali Hizmetler Müdürlüğü ilan ve reklam gelirleri 100 milyon, toplam 222 milyon 300 bin gelir, gider 222 milyon 300 bin gider komisyonumuz tarafından Viranşehir Belediyesi Başkanlığı'na yukarıda belirtildiği şekliyle ek bütçe konulması uygun görülmüştür.
Kendi içimizde de tartıştık ve şunu söylüyoruz. Diyoruz ki var olan bütçe normal işçi maaşları zamlanmadan önceki bütçeydi. Evet, şu an işçi maaşları zamlandı fakat iki katına çıkmış durumda değil. Sen işçiye kalkıp da %10'luk bir zam yaparken kendi bütçeni işçiye zam yaptın deyip de iki katına çıkarırsan ben o aradaki farkın ne yaptığını sorarım haliyle. Bu sebeple şerh düşüyoruz çünkü inandırıcı değil yani. İki katına çıkmış bir maaş yok ortada.
Evet. Kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir arkadaşlar. Bir de çekimser var. Peki.
İdareler Bütçe Muhasebe Yönetmenliği'nin 37. maddesine göre gelir cetveli Merkezi İdare vergi gelirlerinden alınan paylar 180 milyon, diğerlerinden alınan proje yardımları 75 milyon, toplam 255 milyon gelir cetveli. Gider cetveli 255 milyon toplam. Komisyonumuz tarafından Eyyübiye Belediyesi Başkanlığı.
Yukarıda belirtildiği şekliyle ek bütçe konulması uygun görülmüştür. Ali Samar, İrfan Şeyhmusoğlu, Mehmet Acar, Ahmet Boğa, İbrahim Hakkı Korkmazoğlu, Ruken Baran, Mahmut Bektaş. Ruken Baran ve Mahmut Bektaş'ın şerhleri var.
Geçen ay görüşme aldık. Şunu söyledik. Dedik ki Fen İşleri Müdürü gelsin buraya, açıklama yapsın. Bu parayı nereye harcayacak diye. Geçen ay hatta bunu komisyondaki diğer arkadaşlarla beraber talep ettik. Tamam dediler. Bu ay tekrar konu geliyor. Fen İşleri Müdürü burada değil. Şimdi biz bu harcamanın nereye yapılacağını haliyle soruyoruz ve cevap alamıyoruz. Şöyle bir durum da söz konusu. 100 milyonluk bütçeye artı 255 milyon daha konuyor. Şimdi sen 2023 yılı boyunca harcayacağın paraya 100 milyon olarak bir tahmin yürütmüşsün. 255 milyona çıkarman için senin plan projenin olması lazım. İlk etapta geçen ay şu söylendi. Dediler ki projeler var, bu sebeple böyle bir harcamaya ihtiyaç var diye. Israrla projeleri istememize rağmen bugün önümüze sadece bir tane proje gelmiş. O da tamiratla alakalı. Bir yerin tamiratı yapılacak, 3 milyon harcanacak. O zaman ben soruyorum 252 milyon nereye gidecek diye. Buna hiçbir şekilde ilçe belediyesinin tarafımıza, komisyonumuza cevap vermişliği yok. Bu sebeple kabul edilemez. En basitinden yol bakım gideri, mesela yol bakım gideri olduğu söyleniyor. İnşaat malzemesi gideri olacağı söyleniyor. Onun haricinde iş makinesi kiralama gideri 65 milyon TL. Bunların olduğu söyleniyor fakat nereye yapılacak, ne olacak, ne bitecek, ilçe nerede çalışma yürütecek, buna dair komisyonu ciddiye alıp da cevap veren olmadı şimdiye kadar. Sorduğum zaman bu işle alakalı bilgi sahibi olan kişinin Fen İşleri Müdürü olduğunu söyledi. Kendisinin sadece plan bütçe kısmıyla ilgilendiğini söyledi. Aşağıda sesi çıkmayan arkadaş şu an kalkıp da burada rakamlar sayıyor önümüzde olmamasına rağmen.
Bu süre içinde bilgi almıştır. Belki Yüce Meclis'te bilgi
5 dakika önce toplantıdaydık.
Olabilir.
5 dakikada değiştiyse durum arkadaş öncelikle olan
Ama istediğiniz bilgiyi aldınız sonra
havada kaldı. Rakamlar döndü, havada kaldı. Hiçbir şey söylemiyor.
Tamam. Kabul etmeyenler, çekimser var mı? Yok. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Ve 256 sayılı meclis kararı ile komisyonumuza havale edilen çay bahçeleri, halı saha ve büfeler ve bazı işletmelerin devri ile ilgili komisyonumuzca yapılan incelemeler ve değerlendirmeler neticesinde 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun şirket kurulması başlıklı 26. maddesi Büyükşehir Belediyesi mülkiyeti ve veya tasarrufundaki hafriyat sahalarını, toplu ulaşım hizmetlerini, sosyal tesisler, büfe, otopark ve çay bahçelerini işletebilir ya da bu yerlerin belediye ve bağlı kuruluşların %50'sinden fazlasına ortak olduğu şirketler ile bu şirketlerin
Sultan Bey söyleyeceklerimi doğruladı. Hani benim de aynı şeyleri söyleyecektim ama onun dışında belediye gerçekten hani Büyükşehir Belediyesi bunları yapacaksa niye bu yetkilere sahip ve yapabiliyorsa niye Beltur'a devrediyor? İkinci bir şey, yaklaşık 9 yıldır ya da işte Beltur'un kuruluşundan 8 artık hangi kaç tarihinde kuruldu tam hatırlamıyorum. Devrede devrede bitiremedik. Bir bütün olarak bir ara Kazım abi bir önceki dönem söylemişti. Hep birlikte bu belediyenin işleyişini Beltur'a devredelim, bu iş bitsin. Yani Büyükşehir Belediyesi kendisi ne yapıyor? Şimdi belki hatırlamıyordur ama onun lafıydı bu. Büyükşehir Belediyesi kendisi ne yapacak? Bütün iş ve işlevlerini Beltur'a devrediyor. Ve bu kadar memur, bu kadar sözleşmeli personel çalışan ve belediye meclisi ne yapıyor? Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim. Rakam. Ama Beltur burayı ihale ettiğinde, gördüm bunları. Beltur ihale ettiğinde, edeceğinde bu rakamları Beltur'daki ihale komisyonu reel piyasa değerleri üzerinden değerlendirecek ve açık ihaleye çıkacak. Dolayısıyla üçüncü şahısların kiralaması durumunda zaten bu rakamlar komik gelecek. Beltur gerçek değeriyle kiraya vermiş olacak. Biz aslında burada bu işletmeleri Beltur'a kiraya versin diye, işletsin diye Beltur üzerinden bu işlemi yapıyoruz. Beltur bunları işletmeyecek. Beltur bunları kiraya verecek. Hali hazırdaki işletmeler var. Devam etmek isteyen varsa onlar girip alacak. İstemiyorlarsa da 3. 4. 5. kişiler kimse ihaleye giren onlar alacak.
Açık ihale olacağı hususunda herhangi bir aktarım yok bize şu an. Şimdi şirket isterse bunu bu şekilde yapmaz. Bu rakamları gerçekten birilerine devreder, bu rakamları alır. Bildiğiniz kurumu zarara uğratmış olur. Yani şimdi bir şey söyleyeceğim. Biz rakamları belirleyebiliyorken niye kalkıp da topu şirkete atıyoruz ki? Biz kalkıp şirkete desek ki sen bir iş yerinin aylık kirasını 500 liraya al, 600 liraya al. Kalkıp bunu art niyetli olan bir insan, insanların niyetini de sorgulamıyorum. Ama şunu söylüyorum. Diyorum ki art niyetli bir şekilde yaklaşırsan sen o iş yerini 500 TL'ye kiraya verebilir misin? Bu elindeki evrağa göre verebilirsin. 600 liraya verebilir misin? Verebilirsin. Bir düğün salonunu 6000 TL ne demek ya? Bir defa düğün yapsan sen ona, onun zaten çok daha fazlasını kazanacaksın yani. Biz niye rakamları düzenlemiyoruz? Niye tamamen şirketin eline bırakıyoruz bu durumu?
Sayın Başkan, 2886 ihale kanununa göre Beltur bu işleri ihale edecek. Fiyatlar ise süre gelen kiralama fiyatları.
500 lira
Size cevap vereyim. Şu an hali hazırda süre gelen ve her yıl yapılan yasal artışlarla gelen kiralar aslında şu an bu müddet bu kirayla kiralıkta. Dolayısıyla biz Beltur'a devrediyoruz ki Beltur bunun gerçek değeriyle kiraya versin. Aslında amaç sizin istediğiniz şey.
Ben de diyorum ki bu şekilde olmaz. Biz de biliyoruz ki sosyal medyadan veya açılan davalardan burada davetiye usulü ihalelerin yapıldığını gayet iyi biliyoruz. İlçeler de dahil olmak üzere bir sürü belediye işçisi şu an yargılanıyor. Niye biz buna zemin hazırlıyoruz?
Ayrıca 2886 sayılı.
Ne yazık ki anlam kargaşaları olmaya başladı. Şimdi bizim Beltur şirketini kurma amacımız Büyükşehir olarak Büyükşehir'e bağlı tesislerin Beltur tarafından işletilmesi. Bu şirketin kullanma amacı da zaten geçmişte Urfa Belediyesi'nden kalan, Urfa Belediyesi'ne bağlı tesislerin şahıslara kiralanıp, şahısların da başkalarına, başkalarına, başkalarına kiralayarak bu tesisleri sanki kendi mallarıymış gibi kullanmalarıydı. Beltur şirketinin kurulma amacı bu şahısların ellerindeki malları, yani belediyeye ait olan malların belediye tarafından işletilmesiydi. Ama şimdi gelin görün ki şu anda
Evet, kabul edenler, kabul edenler, kabul etmeyenler, kabul edilmiştir arkadaşlar.
23 tarih ve 252 sayılı meclis kararı ile komisyonumuza havale edilen Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'na bağlı Veterinerlik Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nün ihtiyaca binaen İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Dairesi Başkanlığı'na bağlanması ile ilgili komisyonumuzca yapılan incelemeler ve değerlendirmeler neticesinde.
Kabul edenler, kabul etmeyenler, oy birliğiyle değil, oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Yolun geçmesine sıkıntı yoktur. Fakat yolun geçeceği alanda ağaçlar bulunmaktadır. Yani yeşil alandır. Biz tek bir ağacın yerinden kaldırılmasına kesinlikle kabul etmiyoruz. Her zaman yeşil alanların korunmasını taraftarıyız. Orman kanunu suçlarını hepiniz biliyorsunuz. Evet, belki alan bir orman alanı değildir. Genel afa ve özel afa tabi tutulmayan tek bir suçtur. Yeşil ve ağaçları koruduğumuzdan dolayı biz buraya o yüzden şerh düştük. Teşekkürler.
Peki, biz teşekkür ederiz.
Sayın Başkanım, bunu geçen de söylemiştim, arkadaşlar alındılar. Ya muhalefet gerekli, muhalefet yapıcı, iktidarı düzenleyici pozisyon yer almalı. Her şeye karşı çıkarak muhalefet olmaz sözünden yola çıkarak az önce de meclis üyemizin söylediği şeyi destekler nitelikte bir şey söylüyorum. Biz ağacı katledelim, ağaçları keselim gibi bir yaklaşımla çalışan bir parti değiliz, böyle bir grup değiliz. Aksine burada yapılan imar çalışması o ağaçları koruyan bir çalışma. Ağaçlar yolda kalmıyor, bu bir. Ağaçların olduğu alan ticaretten çıkarılıyor. Ticari alanda yapılaşma yapıldığında ağaçlar korunacak alanda kalıyor. Bu iki. Tarihi bir varlık var orada, bir değirmen var, tarihi bir değirmen var. O bu ticaret alanından ayrılıp Korunuyor. Bu üç. Yani bütün bu hassasiyetleri dile getirirken sanki biz taşımıyoruz da sanki bu hassasiyetler sadece belli kişilerin tekelindeymiş gibi konuşuluyor ya, bunu söylemeye çalışıyorum. Bakın bu hassasiyetlerinizin hepsinin altına imza atıyorum ama hiçbiri yok ki bu komisyonda. Hadi buyurun oy çokluğuyla geçelim o zaman. Ağaçlar dediniz, şerh gerekçesi, ağaçlar yolda kalmıyor. Kültür varlığı dediniz, onu koruyoruz, ticaret alanından çıkarıyoruz. Yol dediniz, yol açılıyor. O zaman şerh gerekçesi ortada yok. Buyurun oy birliğiyle geçelim de en azından muhalefet etmenin hakikaten yerinde muhalefet etmenin daha doğru olduğunu hep beraber ispatlamış olalım. Teşekkür ediyorum.
Evet, rica ederim. Buyurun Fırat Bey.
Sayın Başkanım, eski resme gelirlerse yolun yapılma nedeni köşedeki kültür varlığını koparmak. Budur değil mi? Başka bir nedeni yok.
Evet. Buyurun Oylar.
Sayın Başkan, cevap olarak değil de tabii ki ekolojik dengenin korunması için hepimizin hassasiyetinin olduğunu biliyoruz. Komisyonda şöyle bir şey söylenildi. Yapılan planlamalar içerisinde ağaçlar kesilebilirdi denildi. Bu ibare kullanıldı komisyon toplantımızın içerisinde. Tabii ki ağaçların korunması gerekiyor. Bizde uyduda gösterilen yerde ağaç alanı olduğundan dolayı biz şerh koyduk. Sait Bey, aslında siz bu konuyu imar konusuyla ilgili olarak bayağı tecrübelisiniz. Yakından arkadaşlar gösterseler yolun geçeceği alan üzerinde ağaçlar da vardır. Lütfen yakınlaştırır mısınız uydudan?
Sayın Başkanım, ben uyduda bakmaya gerek yok. Ben burayı zaten alanda gezdim. Bu kültür varlığının yerini de biliyorum. Oradaki yapının ne olduğunu da biliyorum. Bu benim ilçem. Kaldı ki Şanlıurfa neresinde de benzer bir şey olursa ben yerinde de görerek konuşuyorum. Burada toplamda 3-4 tane ağaç var ve bu ağaçlar bu kültür varlığı olduğu alanda korunuyor. Yola denk gelmiyor. Bu yolda fiilen açılsın diye yapılmış bir yol değil. Bu yol oradaki kültür varlığını imar adasından ayırmak üzere, korumak üzere yapılaşma yapılamasın diye atılmış bir yol. Yani bir geçiş yolu değil, oradaki kültür varlığını mevcut imar adasından, yapılaşacak imar adasından koparmak adına arada bir koruma bandı şeklinde atılmış bir yol.
Kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edildi arkadaşlar. Hiç unutmamamız gerek. Ülkemizin demokrasisi açısından, geleceğimiz açısından 15 Temmuz'u hiç unutmamalıyız. İçimizdeki hainleri hiç unutmamalıyız. Temmuz ayı oturumumuz bitmiştir. Bir sonraki Ağustos ayı oturumunda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.